Hesaba bakarız. Şurada. Tamamdır.
Valla dört yüz
Yok, iki yüz elli verdin.
dört yüz verdim. Valla dört yüz verdim. iki yüz elli yok bende.
Bende başka para yok zaten.
Valla dört yüz verdim sana. Kameraya da bakabilirsin.
Abi bak iki yüz elli, bende başka para yok zaten.
Ya tamam öyle olsun.
Bak gel kameradan da göstereyim sana.
Tamam gerek yok.
Evet gel gel. Göstereyim sana. Bak paraya bakıyorum. Direkt cebime koyuyorum.
Tamam gerek yok. Ben dört yüz verdim. Yani iki yüz Ya tamam önemli değil.
Yok abi.
Sen dediğin olsun. Hadi hadi.
Burada zaten görüntü de var yani. Ayaküstü. Bende başka para yok zaten ya. Para yok. dört yüz lira verdim diyor. Tuttu da iki yüz elli lira diyor, dört yüz lira para vermişim. Böyle bir şey var mı ya? Allah'tan kameram var yani ha. Kameram olmasa Allah bilir kim ne olur.